Merhaba arkadaşlar, ismim Mehmet Ertuğrul. Medyateji ve Medyateji'nin C E O'suyum. Bugün reklam vermeyi ve içerik üretmeyi ile ilgili konulara değinmek istiyorum. Çünkü dünkü yayınımızda e, kelime arasında verdiğimiz reklam vermek mi, içerik üretmek mi konulu başlıklar markalarımızın dikkatini çekmiş, beni arayan ve e, mesajlara atan arkadaşlarımız var, müşterilerimiz var. O yüzden buna bugün biraz değinmek istiyorum. Ee, Facebook'un bildiğiniz üzere Business Manager üzerinden e, reklam verdiğimiz bir bölümü var. Burada kaydedilen hedef kitle bölümü var. Kaydedilen hedef kitle bölümü e, ekranlarınıza yansıdı şu anda. Burada e, ülke, yaş, cinsiyet, dil ve detaylı hedeflemelerle alakalı bazı veriler veriyor bize Facebook. Bundan bahsedeyim biraz. Bu bölüm bizim ne işimize yarayacak? Aslında reklam verirken bu hedef kitleler ilk başta trafik çekerken özellikle kullandığımız bölümler. Buradan başlayayım sizlere isterseniz. Kaydedilen hedef kitle için bir önce bir isim verelim. Medyateji test diyorum ismine. Bu özel hedef kitleler bölümü biraz farklı arkadaşlar. Burayı şu an değinmiyorum. Fakat e, oldukça önemli bir konu. Buraya daha sonra değineceğiz başka şeylerde. Şimdi hedeflediğimiz ülke diyelim ki Türkiye veyahut da sadece şehir olarak belirtmek istiyorsak İstanbul diyebiliriz. Burada iki türlü var arkadaşlar. İstanbul'un e, yarı çapında, burası tam Eminönü tarafında e, kırk kilometre civarında yaşayan insanlar ve burada gördüğünüz üzere e, on altı milyon kişi olduğunu bize söylüyor. Bunu bu şekilde de yapabiliriz veyahut da şöyle İzmir diyelim. İzmir'in tamamını kapsayan bir haritada yapabiliriz bu şekilde. Biz İzmir örneğinden gidelim isterseniz. Şu an İzmir'de üç milyon yedi yüz bin kişi var. Sadece genel. Burada bu konumda yaşayan, bu konumda yakında bu konumda olanlar ve bu konuma seyahat eden kişilerle olarak da bunu seçebiliyoruz burada. Ne değişiyor diyelim. Şurada üç milyon yedi yüz bin kişi var biliyorsunuz. Konumda yaşayan kişiler üç milyon yedi yüz iken yakında bu konumda bulunan bin yüz kişiler. Bu e, yer bildirimi yapan insanlar gibi düşünebilirsiniz burayı. Bu konuma seyahat eden de yirmi üç bin kişi var. İşte buraya gidiyorum, geliyorum gibi paylaşım yapan insanlar. E, bu tabii ki e, seçeceğiniz şeye göre değişir. Biz bunu bu konumda yaşayan, yani hepsi tamamını kapsayan kişiler olarak seçelim. Birden fazla yerde yapabiliyoruz arkadaşlar burada. Örnek veriyorum, ben bir iğne belirtmek istiyorum. Manisa'nın e, işte burada ne var? Denizli sahil yolunda iğnemi şuraya getireyim.
Bu iğnemin bir kilometre çapındaki insanlara ulaşmak istiyorum. Küçük bir işletme olduğunuzu düşünün. Bu, bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha spesifik bir hedefleme kullanabilirsiniz. Mesela Göl Marmara'yla Ahmetli'nin arasında on kilometre bir alan var. Bunu kullanabilirsiniz diye düşünün. Evet. Daha sonra yaş, cinsiyet bölümüne geçeyim. Burada ne sattığınıza bağlı olarak, yani on üç yaşından küçükler zaten Facebook kullanamıyor biliyorsunuz. Ne sattığınıza bağlı olarak hedef kitlemize diyelim ki biz bir e, cüzdan satıcısıyız. Erkeklere ulaşmak istiyoruz gibi bir kurgu yapalım bu yayınımızda. E, cüzdanı kimler alır? İşte babalar günü yaklaşıyor. Örnek veriyorum. Cüzdanı kimler alır? Babasına alacağı için burada şunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Babaları seçerseniz, örnek veriyorum, otuz ile kırk beş yaş arasında çocuğu olan anne babaları ya da babaları seçebiliyoruz biliyorsunuz. Ee, anne babalar deyip de cinsiyeti erkek yaparsak da babalar oluyor. Burası birazdan göstereceğim. Ama biz babasına hediye almak isteyen kişileri hedefleyelim burada. Yani yirmi yaşı ile şöyle bir genelleme yapalım. kırk yaş diyelim ve burada hediye üzerinden gideceğimiz için cinsiyet yapmıyorum. Ama biz erkek giyimsek erkeği, kadın giyimsek de kadını seçebiliriz. Bunlar tamamen Facebook ve Instagram'a kaydolurken cinsiyetinizi belirttiğiniz yerlerden alıyor arkadaşlar. Bu şuradaki verileri. Burada gördüğünüz gibi üç milyon yüzdü, iki milyon iki yüze düştü. Bu yaş grubu sınırlamasını yaptığımız için. Buradaki dilimiz Türkçe olacağı için dilimizi Türkçe yapalım. Detaylı hedefleme. Şimdi burada Babalar Günü dersek, Babalar Günü diye böyle bir hedef kitle var. Bu Babalar Günü ile ilgili bir sayfayı beğenen, Babalar Günü ile ilgili bir içerik yapan, hazırlayan sayfaları beğenen kişiler. Bunu atıyorum genel ortalama büyüklüğü yüz otuz dokuz milyar gibi bir şey var sanırım, büyüklüğü var. Bunu şöyle de yapabiliriz. Anne ve babalar diyelim. Bakın e, bu bahsettiğimiz cüzdan satışı olmasa da atıyorum bir kreş ya da bir çocuk e, şeyi yapıp paylaşıyor olsak, reklamı yapıyor olsak bu şekilde bir anne babalar e, seçebiliriz burada. Burada da işte yirmi ile kırk yaş arasındaki anne babaları ve İzmir'de yaşayan e, şu bölgeleri, hatta şunu biraz kapatayım isterseniz kafa karışmasın. İzmir'de yirmi ile kırk yaş arasında Türkçe dilinde Facebook kullanan yaklaşık iki yüz yetmiş bin kişi var. Şimdi buradaki detaylandırmaları yaptıkça arkadaşlar buradaki oran düşüyor. Şimdi burayı size biraz bahsedeyim. Buradaki oranı düşürdükçe iki yüz yetmiş bini, diyelim ki günlük reklam bütçemiz yüz kişi, biz yüz kişiyle ortalama örnek veriyorum on bin kişiye erişiyoruz. on bin kişiye de e, yaklaşık yirmi yedi gün sonra e, Bu potansiyel erişimin tamamına ulaştığımızı varsayalım. Yani mantık olarak bu şekilde, normalde böyle değil ama hani kurgu olarak yaparken bu şekilde kurabiliriz. Ee, şimdi burada cüzdan arayan, yani cüzdanla ilgili e, babasına hediye alacak insanlara ulaşmak istiyoruz. Biz bir cüzdan satıcısıyız çünkü şu anki reklam kurgusunda. Biz buraya Babalar Günü dememiz lazım. Çünkü Babalar Günü ile ilgili e, hediye alacak insanlara ulaşmamız lazım. Burada e, dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi bu. Bunu yazmayıp genelde diyebilirsiniz. Çünkü e, Babalar Günü ilgili bir sayfası olmayan insanlar da babasına hediye almak isteyecektir. Burada e, sayfanızı beğenen kişiler varsa bunlara benzer kişileri ve bunları hariç tutabilirsiniz. Bu e, detaylı bir hedefleme. Bunları daha sonraki yayınlarımızda size dilerseniz gösterebilirim. Burada e, şöyle bir mola vereyim, bir su içeceğim bir saniye. Evet. Burada e, bu şekilde bir kaydedilen hedef kitle oluşturduk. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Biz bir cüzdan satıcısıyız mantığıyla giderek İzmir'de yaşayan yirmi ila kırk yaşında Türkçe, Facebook'unu Türkçe kullanan insan, anne yani babalara, aslında babalar gününde babasına hediye alacak insanlara böyle bir şey oluşturduk. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. yedi yaşında, yedi yaş diyelim. Çocuğu yedi yaşında diyelim. Çocuğu yedi yazarsak çıkar. Evet. Ee, ilk gençlik çağında mesela çocuğu olan anne babalar da diyebiliriz. Burada da işte cüzdan satıcısı olmadığımızı ama bir e, kitap sattığımızı veyahut da e, çocuk dokuz on iki yaş çocuklara işte bir scooter, bir helikopter, bir oyuncak satan kişiler olduğumuzu düşünün. O zaman bunu çıkarıp işte annelere hedeflemek istiyorsanız da, yani anneler genelde alır düşünürseniz de bunu yaparız. Bu bin kişiden az oldu gördüğünüz üzere. Bunu ben erkekler, yani tümü yaparsam da bin beş yüz kişi oluyor arkadaşlar. Ee, işte dokuz on iki yaşında çocuğu olan, e, İzmir'de yaşayan yirmi ile kırk yaş arasında. Burada tabi oranlar sizi yanıltmasın. Çünkü yani dokuz ay on iki gibi bir yaş grubu seçtik burada. Yani on iki yaşında işte yirmi yaşında evlense otuz iki otuz beş yaşında falan olması lazım. Bunu şöyle elli beşlere çıkarırsam, yani yirmi ile elli beş yaş arasındaki anneler yaparsam dokuz on iki yaşında, e, burası <laughs> değişmedi. E, şöyle yapalım. Tümü diyeyim ben bunu bakayım. bin dokuz yüz kişi varmış. Bu arkadaşlar tamamen Facebook'a kayıt olurken ya da işte çocuğun varsa işte çocuğu olarak kaydediyorsanız, işte çocuğunu siz anne baba olarak kaydettiyse Facebook'ta sizi bu buradan anlıyor ve e, Reklam verenler de dokuz on iki yaşı hedeflediğinde siz sponsor olarak görmeden bu konuya dahil oluyorsunuz. Şimdi burada günlük yüz lira gibi bütçe verdiğimizi ve bu hedef kitleye ulaştığımızı varsayalım. Burada şöyle bir imkan da var. dokuz on ikiyi hedeflediğimiz için önerilere tıklarsak şuraya bize işte on üç on yedi tıklamak istersen ya da işte çocuk yetiştirme ile alakalı ilgilenen, ilgilendiğini belirten insanlara ulaşmak isterseniz de burayı seçebiliyoruz. Şimdi gelelim podcast'imizin konusuna. Reklam vermek mi, içerik üretmek mi? Şimdi yeni bir sayfa açtınız. Cüzdanla alakalı bir sayfa oluşturdunuz. Şimdi bu insanlara ulaşmak bu kadar kolay aslında gördüğünüz üzere. Bir reklam yöneticisi, bir Facebook sayfası, Instagram sayfası, bir kampanya. Hatta ilk etapta belki web siteniz olmasa da olur. Re-, yani reklam veren, işte mesaj göndermede reklamlar da verebilirsiniz. WhatsApp'ınız varsa WhatsApp hattına da yönlendirebilirsiniz insanları. Reklam vermek aslında bu kadar kolay Facebook'ta. Biz neler yapmamız lazım burada? Nelere dikkat etmemiz lazım? Ee, reklam verirken bu kadar kolay dedik. İşte en önemli şey aslında içerik üretmek arkadaşlar. Facebook burada bize reklam verirken çok güzel içerikler üretiyor, veriyor bize gördüğünüz üzere. Bunlar sadece bazıları. Bazı noktalar var ki daha spesifik hedefleme yapabildiğimiz, bunları da bu kısımdan kaydedilen hedef kitle bölümünden zaten görebilirsiniz. Şimdi içerik üretmek neden önemli arkadaşlar? Reklam vermek önemli biliyorsunuz. Yani burayı şöyle geçelim. Aslında şöyle toparlayalım. Evet, reklam vermek önemli fakat içerik üretmek daha önemli. Çünkü bir içeriğiniz varsa insanlar sizi işte İzmir'de yaşıyorsanız İzmir hashtagini kullanarak, cüzdan satıcısıysanız cüzdan modelleri hashtagini kullanarak cüzdan arayan insanlara ulaşmak mümkün. Bu dolaylı yoldan takipçi ve satış gerek getirse de uzun vadede daha bizim için imkanlarını sağlıyor. Çünkü Facebook bugün bastığımızda düğmeye işte reklamı değerlendirmeye gönderip ortalama bir gün içerisinde bu hedef kitleye yayınlarımızı almaya başlıyor. Fakat bu hedef kitle işte yüz iki yüz yetmiş bin kişi vardı gördüğünüz üzere az önce İzmir'de yaşayan yirmi ile kırk yaş arasındaki insanlar. Bu hedef kitle sürekli bir sponsorlu reklam görüyor veyahut da işte sizin aradığınız cüzdanla alakalı yapmıyor. Günlük yüz lira bütçe olduğunu varsayalım ve bir ay boyunca yüz T L'lik reklamla gittiğinizi şöyle bir düşünün. Ayın sonuna geldiğimizde üç bin lira gibi bir üç bin T L gibi bir para harcamış olacaksınız ve e, sizi ortalama iki yüz yetmiş üç yüz bin kişi görmüş olacak varsayalım. Bunlar e, biz rakam vermiyoruz arkadaşlar. Sadece Facebook'un bize gösterdiği, az önce gösterdiği, e, şöyle tekrar getireyim bunu.
bize gösterdiği verilerden alıyoruz. Şuradaki verilerden. Bu tabii ki spesifik bir e, örnek. E, üç milyon kişi e, varsa olduğunu söylüyor bize İzmir'de yirmi elli beş yaş arası yaşayan insanlar. Tabii biz burada ne, ne yapmamız lazım? E, biz burada içerik üretmemiz lazım arkadaşlar. Cüzdansa sürekli cüzdanla alakalı insanların dikkatini çekecek. O cüzdana işte par- bozuk para koyarken videolar, cüzdanın cepte durduğunu, masada durduğunu, işte e, daha ufkunuzu, hayal gücünüzü geliştirin. İşte bir deniz kenarında bir arkadaşla giderken el ele tutuşurken ya da işte el yan yana yürürken elinizde cüzdanı tutarken ki videolar gibi aslında video tabanlı içerikler üretmemiz gerekir. Özellikle günümüzdeki şu geldiğimiz noktada işte hızlı video tüketilen bir noktada videoların önemi olmazsa olmaz. Reklam vermek çok basit, çok kolay ve ayda işte günlük yüz T L'den ay sonunda üç bin T L harcama yaptınız ve İzmir'de yaşayan üç milyon kişi de cüzdan satmayı düşünüyorsunuz. üç bin lira harcadınız. O ay belki on tane cüzdan sattınız. Çünkü belirlediğimiz hedef kitle genel bir hedef kitle ama siz sonuçta üç bin lira harcamış olacaksınız. Gelelim bunun ikinci ayına, üçüncü ayına, dördüncü ayına, beşinci ayına. Beşinci ayın sonuna geldiğinizde yaklaşık on beş bin lira bütçe harcadığınızı, bu gören insanlar sizin defalarca reklamınızı görecek. Fakat satışlarınız yeterli miktarda olmayabilir. Fazlası da olabilir ama biz şu an sadece genel anlamlarıyla işin mantığını anlamanız için size bunu açıklıyorum. İçerik üretmek de ki kastımız yani aslında reklam vermek bu işin balıysa içerik üretmek tereyağıdır. İkisi de çok önemli şeyler fakat tereyağı bu işin e, en üst noktasıdır arkadaşlar. Yani içerik, e, içerik, içerik, içerik derler ya hani. Videolu içerik doğru, kapsamlı, bizi e, markamızı yansıtan yani içerikler üretmek reklam vermenin yanında belki içerik üreterek de bir bedel harcayacaksınız. İşte bir manken tutacaksınız, bunu giydireceksiniz veyahut işte kendi kombinasyonunuzu yapacaksınız. İş yerinize, markanızın içinde bulunduğu durumlara yatırımlar yapacaksınız. Fakat bu sizin markanıza olan yatırımlar olacağı için uzun vadede daha e, geniş kapsamlı düşünebilirsiniz bunu. Evet, içerik üreterken ne, içerik üretirken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bir kullanıcı sosyal medya hesabımız, bu Facebook, TikTok, Twitter, LinkedIn her mecra olabilir. İçerik üretirken markamız bize en çok nerede duyuluyor? Instagram'sa Instagram üzerinde Instagram'a özel içerikler, işte Reels'ler bugün işte son zamanlarda hızlı aktif oldu. Reels'in bir algoritması var. Arkadaşlar şunu unutmayalım. İçerik üretmek demek bir içeriğe, yani bir tane fotoğraf çektiniz, başlık yazdınız, altına da beş yüz tane hashtag eklemek değildir.
Sizin oraya yazacağınız hashtagler beş taneden fazlası, Facebook'un genel istediği beştir ortalama. beş taneden fazlası size hiçbir katkı sağlamıyor arkadaşlar. Hiçbir katkı sağlamadığı gibi markanızın imajını da zedeliyor. Çünkü düşünün, cüzdan diye bir hashtag kullansınız. Cüzdan hashtagini kullanan milyonlarca fotoğrafın arasında etkileşim kaybolup gidecek. Diyelim ki bin tane Instagram'da takipçiniz var. Bir hashtag oluşturdunuz. Cüzdan yazdınız. Cüzdan, erkek cüzdan yazdınız. Genel ifadeler kullandınız. Bu takip gören takipçiye aktif olan, yani sizin paylaştığınız zaman da aktif olan ve içeriğinizi gören ilk on takipçi bunları beğenmedi veyahut da bir tanesi es geçti gitti. Doğal olarak diğer takipçileriniz de bu olayı görmüyor. O yüzden cüzdan yerine, cüzdan erkek cüzdan yerine cüzdan modelleri, kaliteli cüzdan modelleri, şık cüzdan modelleri, şık erkek şık cüzdanı, işte deri cüzdan gibi daha spesifik, yani onu arayan insanlara ulaşmanın yolunu bulan, bir de içerik üretirken işte cebinizde kaybolmayan cüzdan gibi böyle büyük bir başlık ya da işte bozuk paranız dahil hiçbir şey. Bunları tamamen şu an kurgularken yani aklıma gelen şeyleri söylüyorum. O yüzden hani dil sürçmesi olursa kusura bakmayın. E, düz cüzdan model şey içerik paylaşırken e, cüzdanın işte her derde deva cüzdan gibi ya da işte bir yerden işte marketten para alışverişi yaparken çıkardınız, herkes o anda işte cüzdana bakıyor gibi böyle kombinasyonlarla süsleyebilirsiniz ki konuşan cüzdan bile yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar içeriğin aslında kalitesi markanıza verdiğin değerle eşdeğerdir. İçerik demek markanız demek. Düşünün, şöyle düşünün. İki tane cüzdan koydunuz. İşte bir perşembe günü ya da işte cuma günü gel hafta sonu alışverişini yapalım mı diye birisi pop-up konuşma yapıyor. Öbürü de bugün daha maaş almadığın gibi bir içerik yapıyor. Bunu konuşarken videolu da yapabilirsiniz. Bu gören insanların etkileşime geçmesi demek. Etkileşime geçmesi demek daha çok kişinin görmesi demek. Daha çok kişi görmesi de keşfet demek. Keşfete düştüğünüzde sizin İzmir'de İzmir'de ulaşmaya çalıştığınız üç bin lirayla hedef kitleyi belki beş dakikada alabilirsiniz. Çünkü kullandığınız hashtag, kullandığınız sosyal medya dili çok önemli burada. Bu yüzden reklam vermek kısa vadede bizim markamızı küçük küçük adımlarla büyütmemize vesile olacak şekilde kullanmamız gerekir. Ama bizim içerik üretmemiz ve bunları sürdürülebilir olması daha önemli. Örnek veriyorum, günde yüz tane içerik paylaşmayın. Günde beş tane kaliteli içerik paylaşın. Instagram story bölümlerini asla es geçmeyin. Her gün mutlaka story olsun. Bu kullanıcı etkileşimine soru sorun. Yani işte hep cüzdandan gidiyoruz. Yine cüzdandan gidelim. İşte kahverengi cüzdanımız çıktı. Beğendiniz mi? İşte hangi cüzdan senin tercihindir gibi insanların etkileşime geçtiği içerikler üretelim ki bize bu yol su elektrik olarak geri dönsün. Burada her şey illa web sitesine satış değil arkadaşlar. Web sitesinden illa satışa dönecek bu.
Ya da bir tane ürün aldınız bunu satacağız diye düşünmeyin. Satış uzun vadede bir düşünecektir. Sosyal medya kullanıyorsanız eğer sosyal medyadaki dilin hakimiyetini çok güzel kullanmalısınız. Çünkü burada koyacağınız otorite sizin marka bilincinize yol açıyor. Zaten bu sosyal medya üzerinden gereken e, altyapıyı kendiniz ürettiğiniz, yani içeriklerinize bunu yansıttığınız zaman zaten marka olmuş oluyorsunuz. Zaten satış kendiliğinden geliyor. Yani evet, reklam vermemiz gerekiyor mu? Reklam vermemiz gerekiyor. Fakat içerik üretmek de bir bunun kadar önemli ve bundan bir tık daha ileri üzerine düşülmesi gereken olay. Bugün günümüzde özellikle pandemiden dolayı insanlar işin kolayına kaçıyor. Ee, kısa vadede işte hemen bir sayfa oluşturup bir, bir tane anlaşma yapıp bir yerle anlaşma yapıp hemen reklam vereyim, satışı yapayım. Arkadaşlar bu e-ticaret değildir. Bu evet ticarettir, para kazanabilirsiniz ama e-ticaret uzun bir yolculuk demektir. E-ticaret markalaşma yolculuğudur. Bu da bir kişiyle e, bir kaç kişiyle de olacak iş değildir. Çünkü bugün bir e-ticaret, yani işte reklam verdiniz. Elinizde yüz tane stoğunuz var. O yüz stoğu sattınız, bin yaptınız. Bu sefer bin yap, bin tane yaptığınızda bin tane stoğu satacak ekipmana ihtiyacınız var. Ekibe ihtiyacınız var. Yani bugün bin tane kargo, günlük bin kargo çıkaran bir işletmenin lojistik bölümünde en az beş kişinin görevlendirilmesi lazım ki bunda hata payını sıfıra düşürmek lazım. Aynı şekilde kargolama bölümünün, aynı şekilde muhasebe, aynı şekilde WhatsApp, sosyal medya destek hatlarının. Çünkü günde bin tane satış yapıyor demek özellikle Türkiye'de günde beş bin kişinin soru sormasıyla eşdeğer. Çünkü Instagram'dan insanlar D M'den mesaj atıyorlar. Bu arada D M demek direkt mesaj, yani Instagram'ın direkt mesajı demek arkadaşlar. Bunu da sürekli soruyorlar. Hani D M at, D M at diyorlar. Ben ne olduğunu bilmiyorum diye birkaç tane bize mesaj gelmişti. D M Instagram'ın <clears throat> çok özür dilerim, mesaj verme bölümünün kısaltmasıdır markaların kullandığı dilde. Şimdi işte WhatsApp hattına cevaplar verilmesi lazım. İşte kimisi kapıda ödeme isteyecek. Kimisi ödeme yaptım, işte kimisi iade isteyecek, kimisi değişim isteyecek. Bunlar hepsi sürdürülebilir olması lazım. O yüzden direktmen afaki çok büyük bütçelere reklam vermek, bunun altyapınızı gerekli. Ben bizimle çalışan markalara şunu söylüyorum her zaman. Küçük başlayalım, küçük başlayalım, küçük ilerleyelim. Sektör yolda yürüye yürüye ilerleyelim. on bin lira reklam bütçemiz varsa bunu on günde bitirmeyelim. Ayda üç bin üç bin harcayalım. Hedef kitlemizi tanıyalım. Hedef kitlemize düzenli reklamlar çıkalım. Web sitemize girsin bu insanlar. Web sitemizdeki ins-, giren insanlara benzer kitleler oluşturalım. Instagram'dan gönderiler öne çıkartalım. Yavaş yavaş ilerleyelim ki mesela şöyle bir şey oldu.
Yeni başlayan bir markamıza web sitesi yaptık. Ee, işte reklam planlaması yaptık, çok düşük. İçerik üretmeyle alakalı bilgiler koyduk. YouTube, YouTube videoları için stüdyo kurduk. Her şeyimiz çok güzel. Ufak tefek, hatta günde üç tane dört tane sipariş de almaya başladık. Çok düşük bütçelerle. Her şey çok güzel gidiyor. Fakat hesaba katmadığı müşteri tarafından söylüyorum bunu. Hesaba katılmayan bölüm çalıştığı kargo firması. dört tane satış geldi. dört tane satışta kargo firmasından dolayı iade geldi. Bir tanesi kapıda ödeme seçmesine rağmen müşteriden ücret almamış, bu kapıda ödeme yok diye. Diğer üç tanesi de kargonun gecikmesinden ve çeşitli sebeplerden dolayı iade etti. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Biz burada günlük çok yüksek miktarlarda satış, yani reklam bütçesi harcasaydık satış yapacaktık. Bu sefer iade oranımız üç değil üç yüz olacaktı. Bunun önüne geçmek için de kargo firmasıyla hemen çeki düzen verdik. Başka bir firmayla görüştük. Kargo aslında bütün e-ticaret ekosisteminin büyük bir sorunu bugün geldiğimiz noktada. Ürünlerin iadesi, değişimi, işte tahsilatlı gönderilerindeki gibi bir sürü yük yüklendiği için işte e-ticaret de çok arttı biliyorsunuz. Bu nedenlerle artık onları da maruz görülebilir fakat bu da sistemin işlemesine engel oluyor. Demek istediğim burada küçük bütçelerle içerik üreterek, küçük bütçelerle reklam vererek markanızı daha iyi konumlandırabilirsiniz. Markanızın e-ticaretteki yolunu gö- görebilirsiniz. Bugün yüz bin lira bir sermayeniz olabilir. beş yüz bin lira sermayeniz de olabilir. Yapacağınız iş sermayenize göre aylık reklam bütçesi, hedef kitlenizi özellikle çok iyi belirlemek ve içerik üretmek. Bunlara özel içerikler üretmek. Bunlar olduğunda satış zaten kendiliğinden gelecektir arkadaşlar. Reklam vermemiz lazım, içerik üretmemiz lazım. Bunların yanı sıra bir de doğru kişilerle çalışmamız lazım. Ne demek bu doğru kişiler? Bunu da biraz açıklık getireyim. Sektörümüz, üzülerek söylüyorum ki istismara çok açık. Çünkü tamamen teknik tabirler, tamamen bizim bugün bu podcastlere başlamamızın sebebi, inanın günde beş altı tane mail alıyoruz. İnsanlar çeşitli yerlere paralar vermiş, paketler almış. Ee, bir sonraki yayında da aslında şunu üzerinde durmak istiyorum. E-ticaret bir, yani e-ticaret yapmak bir paket programa dahil ol- olmaz arkadaşlar. Yani herkesin, her hedef kitlenin farklı bir stratejisi olmalı. Her he- markanın kendine özgü bir dili, kendine özgü bir şey, akışı olması lazım. Günümüzde işte bu sektörümüzde maalesef e, kısa günün karı gibi düşünerek çok fazla şeyler alınıyor. E, geri dönüşler alıyoruz. Biz bu içeriklerle markalarımızı biraz dikkat çekebilirsek, markalarımızın kullanması gerektiği dilleri, markamızın dijital medyada neler yapacağını gösterebilirsek aslında biz de sektörümüze biraz katkı sağlamak isteriz. Bu zamana kadar yapmadık. Çünkü kendi ekosistemimizde biz bir şeyler yapıyorduk. Hani dışarıda insanların ne yaptığı çok önemli değil. Biz, bizle çalışan müşteriler ilgilendiriyor mantığıyla bakıyorduk. Ama geldiğimiz noktada evet, dışarıda çalışan insanlar da bizi ilgilendiriyor. Çünkü bizim de kendi şirket anlamında pazardaki payımız var. Kendi çalıştığımız firmalar, onların hizmet verdiği firmalar var. Aslında işlerimiz çok yoğun. Fakat geldiğimiz noktada iş sektörle bitiyor arkadaşlar. İçerik üretmek. Ben şu an size içerik üretiyorum. Ben size kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum. Ben bu podcast'imi reklam vermek yerine işte belki SoundCloud'da sesimi duyuyorsunuz şu anda. Belki Instagram Stories'te, belki Reels'te başlangıç konumunda şeylerimi duyuyorsunuz. Belki de TikTok'tan izleyeceksiniz. Fakat ben şu an size ulaşmak için bu içeriği buraya kadar dinlediyseniz az çok derdimi anlatabildiysem ne mutlu bana. Ee, müsaadenizle çok fazla uzatmayayım lafı. Yaklaşık yirmi beş dakikalık bir yayın oldu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, podcast'te görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.